Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin de işbirliğinde olduğu toplumun temel taşı olan aile kurumunu sağlam temeller üzerine inşa etmek, aile içi iletişimi güçlendirmek ve iç huzuru temin etmek amacıyla Gaziantep Aile Akademisi İşbirliği Protokolü imzalandı. Gaziantep Valiliği'nde düzenlenen protokol imza törenine Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Cumhuriyet Başsavcısı Önder Kemal Sekücü, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, İl Müftüsü Doktor Hüseyin Hazırlar, İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mustafa Yıldırım, Gaziantep Barosu Başkanı Bektaş Şarklı, SANKO Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Güner Dağlı, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Türkay Dereli, Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu ve Gaziantep Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Arif Özaydın katıldı.
Bütün birimlerin içinde olduğu ve herkesin bu önemli sorunda benim de katkım olduğu dediği bir modeli Aile İl Müdürlüğümüzün, müftümüzün, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün içinde olduğu bir çalışmanın protokolünü hazırladık. Ben öncelikle Sayın Valime bu koordinasyondan dolayı, bize gösterdiği liderlikten dolayı çok teşekkür ederim. Değerli hocalarıma çok teşekkür ederim. Bu işe yetişmiş insan gücü, beşeri sermaye çok mühim. Dağıtmak kolay, parçalamak kolay. Asıl olan şey derli toplu götürmek. Bu, biz büyük bir milletiz, bizi büyük yapan bu değerlerde aileyi koruyarak, güçlendirerek yoluna devam etmek istiyoruz.
Bir model. İnşallah buna vesile olarak bizler olacağız. Sizlerin, Sayın Bakanımızın, Sayın Valimizin öncülüğünde. Biz de böyle bir projenin bir kenarından tutmaktan büyük bir onur duyuyoruz. Bu manada da elimizden gelen her türlü desteği projeye vereceğiz. İnşallah proje bununla da sınırlı kalmayacak. İleride daha da güzel adımlar atacağız aile adına.
Aile Akademisi ile öncelikle koruyucu, önleyici tedbirler alınacak. Bütün kurumlar en yetkin personelleriyle belirlenen müfredat kapsamında evlilik öncesi, nişanlılık döneminde bu eğitimleri verecek.